Güzel duruyor. kırk lira bakın daha önce hedef koymuşuz. kırk liraya da gitmiş. Çok da güzel olmuş. Sonra düzeltmesini yapmış. otuz altı üzerinde kaldığı sürece de sorun yok demişiz. E dediğimizde yapmış. E teşekkür ederiz Aksan'a. Peki bundan sonra Aksen ne yapacaktır? Güzel bir dip oluşum var. Ee, bu da gayet güzel. otuz yedi lirayı kendine sur gibi bir şey yapmış arkadaşlar. Şurada otuz yedi liramız var ya. otuz yedi lirayı kendisine harika bir destek noktası yapmış. Yani güçlü bir Çin Seddi gibi bir destek noktası yapmış. Onu otuz yedi otuz altı olarak algılayabilirsiniz ama özellikle otuz yedi lira Çin Seddi gibi duruyor. Yine hedefi kırk lira. Önce bir kırk liraya geçmek istiyor. Bakın daha önce de verdiğimiz hedefe gitmiş, geçememiş, düzeltme yapmış. Şimdi tekrar aynısını yapacaktır. Tamam mı? E nasıl yapacaktır? Ee, onu da söyleyeyim ben size. otuz yedi üzerinde kaldığı sürece kırkı kırmak isteyecek. kırkı kırdığı andan itibaren kırmadan gaza gelmeyin. Çok güzel bir hareketle sizi kırk üç liraya kadar götürme ihtimali var. Bilginiz hayırlı olsun. Tekrar söylüyorum. Aksen gayet güzel duruyor. otuz yedi lirayı kendinize, e, stop loss noktası yapmak şartıyla, bakın stop loss noktası otuz yedi lira. Okey, şuradan bahsediyorum. E, yaklaşık size yüzde sekiz, yüzde dokuzluk bir kazançla kırk liraya götürecek. Birinci hedefi kırk lira. İkinci hedefi de arkadaşlar, e, çok seri bir şekilde nereye kadar götürecek tekrar bakalım. kırk üç liraya kadar götürme hedefi var. Bilginiz dahil olsun. Bu hareketi yaparsa çok da güzel bir, e, gelişim olur ki yapma ihtimali yüksek.